Şşt. Gel buraya. Gel buraya. Buraya. Dur. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Normalde kediler suyu sevmez. Ve sıcaktan pişmiş banyoya gelmiş. Gel buraya. Tamam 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 tamam. Tamam, hayır. Hayır. <laughs> Aslan parçası suyu da sevmiyor. Tamam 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 tamam. He. Tamam. <laughs> Tamam ulan tamam. Tamam Rocky. Alacağım. Tamam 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 tamam. Serinle diye yapıyorum yavşak. Arkadaşlar serinlesin diye yaptım. Abi bir ton tüy. Akan tüyün haddi hesabı yok. Bir de tüyleri dökülüyor. Buraya gel. Tekrar bir yıkama operasyonu yapacağız. Suları sevmiyorlar ama ne yapacağız? Gel buraya. Gel. Tamam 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 tamam. Dur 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 burada. Dur. Oğlum dur, bir şey yapmayacağım. Dur. Dur. Hayır. Tamam tamam tamam. Asap acısı. Serinledin mi? He? Kıyat serinleteyim diye uğraşıyor. Tüyler müyler gitti. Biz de serinleyelim bu arada. Rocky bu işi sevmedi arkadaşlar. Hı. Alem yıkıyor çeşmede, bizimki sevmiyor. Tamam hadi çık. Çık hadi çık.